Bazen birinden çok hoşlanırız ama onunla gidip konuşmaya çalışmak çok stresli gelir, böyle korkutucu bir şeydir. Çünkü işte ya beni reddederse, ya şey olursa falan, böyle hepimizin içinde olan bir şey bu. Ben de çok yaşadım ve emin ol herkes yaşıyor bunu. Bu videoda kendi tecrübelerimden bunu nasıl aşabildiğimi, nasıl birlikte aşabileceğimizi anlatacağım. Öncelikle sorunun kaynağını bulmamız gerekiyor. Nasıl davranmalıyım diye aklımıza geliyor birinin yanına giderken. Normalde arkadaşınla konuştuğunda ya da tanıdığın biri, öğretmenin, herhangi bir insanla konuşurken düz gidip kendin olarak konuşuyorsun, değil mi? Ama hoşlandığımız biri olunca hepimizin aklına ne yapsam beni beğenir, nasıl bir giriş yapsam acaba hoşlanır benden ya da işte ya hoşlanmazsa gibi şeyler geliyor. Aslında kendin olman yeter. Çünkü değişmeye çalıştığın takdirde bu hem ileride belli olur çünkü başkası olamazsın çünkü kendinsin sen ve karşındaki zaten bunu beğenerek seninle bir bağ kurarsa bunun bir önemi var. Şöyle düşün, karşındaki kişinin de değişmesini istemezsin sen. Çünkü ona baktın, hoşlandın ve onunla konuşmak istersin. Ve böylelikle zaten çok daha sağlıklı bir iletişim olur. Çok daha güzel bir bağ kurabilirsin karşındakiyle. Ve bunu kesinlikle ben de çok fazla yaşadım. İşte bir kızdan hoşlandım mesela, yanına gittim, daha böyle karizmatik olmaya çalıştım. Aa, o şarkıyı ben de çok severim. Hayatımda duymadım şarkıyı. Bunların hepsi daha <laughs> sonra ortaya çıkıyor. Ortaya çıkmasından daha şey olanı, kendin olduğunda, kendin olduğundaki versiyonunla karşındaki seni beğenirse çok daha iyi hissediyorsun kendini. Bu yüzden aslında kafanın içinde senin de kendini beğenerek oraya gitmen, özgüvenli bir şekilde gitmen lazım. Çünkü karşımızdakine enerji geçiyor. Benim fark ettiğim şey bu açıkçası. Karşındaki senin enerjini her türlü hissediyor. Bu yüzden tamamen kendin olarak onun yanına gitmen lazım. Fark ettiğim en önemli şeylerden bir tanesi de konuşmak, işte ona kullandığın kelimeler, nasıl bir giriş yaptığın sözcüklerinle değil, enerjin. Onun yanına gittiğinde ondan hoşlandığını, onu beğendiğini enerjinle hissettirmen lazım. Zaten o anda olursan karşında hoşlandığın insan duruyor. Ona bu enerjiyi hissettirdiğinde o zaten bunu alır ve onun da isteği varsa ya da sen konuştuktan sonra seni beğenirse bu enerjiyi hissedersin. İlk olarak nasıl bir enerjiyle girdiğin ve o konuşma bittiğinde oradan nasıl çıktığın, bunlar insanın aklında kalan şeyler özellikle ilk başta tanıştığında. O yüzden bu en önemli farkındalıklardan bir tanesi, enerjini hissettirmen lazım karşındakine. Havalı sözcükler kullanman değil. Eğer sen karşındakinin yanına işte acaba ne desem, işte ya beni beğenmezse bilmem ne gibi gidersen o onu da alacaktır ve seni özgüvensiz olarak görecektir. Bunu hepimiz yaptık ama dediğim gibi bunu suçlamak için söylemiyorum. Anlayıp daha iyi olmamız için söylüyorum. O yüzden derin nefes al ver, bir rahatla, Sakin ol. Ondan sonra yanına git. Özgüvenli bir şekilde ve kafanın içinde özgüvenli olduğunu, kendini beğendiğini kendine söyle gitmeden önce. Çünkü bu enerjin karşıya gidecektir. Biz neysek onu çekeriz. En önemli şeylerden bir tanesi. Herkes anlaşılmak, kendinden bahsetmek, bunları çok sever. Herkes kendinden hakkında konuşmayı çok sever. Ben de çok seviyorum. Muhtemelen sen de çok seviyorsun. Muhtemelen hoşlandığın kişi de çok seviyor. O yüzden gittiğinde ortam nasıl bir ortam? Buna bir bak. Onun ilgilendiği bir şey var mı? Mesela müzik mi dinliyor? Aa, hangi şarkıyı dinliyorsun? Selam. İşte çok beğeniyor gibisin şarkıyı, böyle tam moda girmişsin gibi, çok merak ettim. Mesela böyle bir şey sorabilirsin. Ve onun hakkında meraklı olduğunda, merakını ona hissettirdiğinde bu herkesin hoşuna gider. Onun hakkında ona sorular sor, öğren nasıl bir insan, işte nelerden hoşlanıyor, o bu her şeyini öğren ve bunları daha sonra kullanabilirsin. Daha sonra bir daha buluşabilirsiniz ve onun sana söylediği şeyi sen hakkında tuttuğun için onu mesela sevdiği bir restorana ya da sevdiği bir tatlıcıya ya da sevdiği çikolata vardır, onu götürebilirsin. O yüzden karşındakini konuşturmak ve kendinden bahsetmesini sağlamak hem güvenli hissettirir karşındakini hem sen bilgi almış olursun ve bu bilgiyi ileride kullanabilirsin. Ben de çok işe yaradı şu ana kadar ve gerçekten karşımdakini çok daha iyi anladım ve çok daha güzel bir şekilde bağ kurdum. Bu hepimizin yaşadığı baskıdan bahsettim ama bu baskı beynimize psikolojik olarak ne yapıyor? Bundan da çok kısa bahsedeyim. Şimdi biriyle konuşacağında baskı hissederek gidersen yanına beynin otomatikman savunmaya geçiyor. Savunmaya geçince karşındakinde olmuyor dikkatin, kendi kafanın içinde oluyorsun. O ortamda olman lazım ama. İşte enerji dediğim nokta burada devreye giriyor. Kendi kafanın içinde olursan karşındaki de bunu hisseder. Sen de tam olduğun andan keyif almazsın. Bunu ilk defa yapacaksan bile, daha önce hiç böyle hoşlandığın bir kişiyle konuşmaya gitmediysen bile buna dikkat et. Korkma yani hata yapmaktan, bir şey yapmaktan, hata olarak düşünüyorsan bunu. Burada hata diye bir şey yok. Karşındaki kişiden hoşlandın, gidip konuşacaksın. Anın keyfini ne kadar çıkarabilirsen beynin bu baskı hissinden bu kadar fazla kurtulur ve tamamen karşındakine odaklanırsın. Çok da güzel muhabbet edersiniz. Konuştuğu biri yoksa, başka işte sevgilisi yoksa ya da senden hoşlandıysa zaten daha fazla konuşmak isteyecektir önceki şeyleri yaptıysan ve beynini bu şekilde rahatlattıysan. Ve şunu fark ettim mi? Her zaman spontane olarak gelişen, böyle planlamadan gelişen şeyler çok daha eğlenceli, çok daha rahat geçer. Çünkü planlayarak gittiğin zaman kafanın içinde belli bir plan oluyor ve olmayınca bir anda stres yapmaya başlıyorsun. Spontane olarak bir olay yaşadığında ya da biriyle konuştuğunda çok daha rahat konuşuyorsun. Hep şey derler ya böyle, herhangi bir kişiyle konuşmak bana çok kolay geliyor ama hoşlandığım, böyle sevdiğim birine yürümek kadar zor bir şey yok. Bunun sebebi işte aslında kafamızda bunu büyütmemiz ve ana odaklanamamamız. Bu da psikolojik olarak bizi gerçekten etkileyen bir şey. Ama bunu da aşarız. Sorunlarımızı anladık, neleri fark ettiğimizi anladık, psikolojik yapısını anladık bu olayın. Şimdi nasıl daha rahat edersin bundan bahsedeceğim. Dediğim gibi ben de bu korkuların hepsini yaşadım ve bunlar bana iyi geldi. Yanına gittin, konuşmaya başladın.
Ortak bir şey bulmaya çalış. Çünkü biz ortak bir şeyler paylaştığımız insanlarla direkt güven duygusu hissederiz. Bu sevdiğim bir şey olabilir. Aynı hocanın olması bile olabilir mesela derste. Üniversitede gidersin konuşsun ya da lisede. Ya da sevdiğin şarkıların ortak olması, sevdiğiniz sanatçının aynı olması. Ortak bir şey bulmaya çalış. Bunu stalklayarak da yapabilirsin. Ya da o anda konuşurken muhabbetin ortasında "Aa, ne kadar çok ortak noktamız var" gibi klişe bir şey de söyleyebilirsin. Klişeler çalıştığı için klişedir. "Aa, ben de çok seviyorum ya. Senin de çok sevdiğini bilmiyordum gerçekten" falan filan. Böyle yaptığın zaman direkt karşındaki güven duygusu hisseder ve seninle konuşmaya daha açık devam eder. Bunu kesin yap bence. Öncelikle şunun farkında ol. Bu bir yarış değil. Sadece karşımızdakiyle bağ kurmaya çalışıyoruz. Karşımızdakini tanımaya çalışıyoruz. Çünkü yarış gibi baktığın zaman tamamen performansına odaklanıyorsun. Ve bu bir performans olayı değil. Sonuç odaklı düşündüğümüz zaman beynimizde, onun dışında bir şey olduğu zaman hemen stresleniriz. Karşındakinin gülüşüne, muhabbet edişine, işte sana bakışına, bunlara odaklan. Yani çok daha rahat hissedeceksin kesin. Etmezsen gel yoruma yaz yani. Ve vücudumuzu rahatlatmak için nefes alıp verebiliriz. Abi zaten her zaman nefes alıp veriyorum gibi olabilir. Ama bak böyle aldın nefesi, derin derin nefesini alıp verdin. Bu senin sinir sistemini rahatlatır, kafandaki stresi azaltır ve ana daha çok odaklanırsın. Ben şey de yapıyorum mesela, sevdiğim rengi düşünüyorum. Mavi mesela benim en sevdiğim renk. Burada mavi ne varmış ana odaklanmak için? İşte benim gitarım mavi, şu lambanın kafası mavi, şuradaki bir kitabım mavi, armut koltuğum mavi. Şu an odamdaki bir ana odaklandım. Sen de dışarıda kafeteryadaki mavi şeylere bakabilirsin mesela. Böylelikle çok daha rahatlatmış olursun kendini gidip konuşmadan önce. Birinden hoşlandığımız zaman karşımızdakini insan olarak bile <laughs> görmemeye başlayabiliyoruz. Bunu ben de yapıyorum bazen. Hani o kadar kafanda büyütüyorsun ki böyle karşındaki kişiyi. Abi nasıl etkileyeceğim? Bu zaten bana bakmaz falan oluyorsun. Ama gerçekten insan karşındaki de. O da sen onun yanına gidip konuştuğun zaman akşam eve giderken diyecek ki ne kadar tatlı bir insanmış. Çok beğendim enerjisini. Benimle gelip konuşması hoşuma gitti. Ay acaba yarın ne yazacak mı bana bilmem ne. Bunlar onun da aklına geliyor. Ya da sen onun yanına gittiğinde çocuk geldi yanıma işte ay heyecanlandım falan filan yapacak. Bunu da unutma. Çünkü o da bir <laughs> insan. Bunu bazen gerçekten hepimiz unutuyoruz ama karşımızdaki hoşlandığımız kişi de bir insan. Ve onunla böyle rahat rahat konuşmaya başladığında zaten bunu daha çok fark edeceksin. Son olarak özetlemem gerekirse, performansına değil, ana odaklan. Karşındaki insana odaklan, ona sorular sor, onun hakkında meraklı ol. Sana bir şey anlatmaya başladığında konuşmayı devam ettir. Bu konuda git mesela, hani o sana bir şey anlattı, neden öyle oldu? Mor ve Ötesi'ni dinlemeyi çok severim. Aa hadi ya, ilk hangi şarkılarını dinledin? Aa dur düşüneyim. Bir Derdim Var'ı dinlemiştim küçükken televizyonda. Aa o albümü ben de çok seviyorum. O albümden başka sevdiğin şarkı var mı? R'yi çok severim ya. O şarkı da çok iyi. Vay be.
Ben de konserine gitmiştim. Daha önce hiç gittin mi konserlerine? İnanılmaz güzel konser. Evet gitmiştim. Kuşadası Gençlik Festivali'nde gitmiştim 2 sene önce. Hadi ya, ben de gitmiştim o festivale ya. Çok güzel değil miydi o festival? Sonra çok bozdu. Evet çok bozdu. Ben de çok uzun süredir festivale gitmek istiyorum. En son hangi festivale gittin? Valla ondan sonra bir tane gider, bu konuşma devam eder. Fark ettiğin gibi ama hep neden diye bir soru başlattım. Bana verdiği cevap üzerinden başka bir soru daha sordum. Bu böyle sonsuza kadar gidebilir. Konuşmak, iletişim kurmak aslında bu kadar kolay. Ve dediğim gibi her soru sorduğunda, her onun hakkında bir şey öğrendiğinde bu senin lehine olan bir şey. Ve böylelikle karşındakiyle tanıştığında, birkaç kere daha buluştuğunda, enerjiniz de birleştiği zaman işte o zaman zaten hayırlısıysa, birbirinize uygunsanız arkadaş olalım dediniz en sonunda. Ya da sevgili olabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı bu videoda. Umarım sana faydalı olmuştur. Kendim de özellikle çok fazla yaşadığım şeylerden bahsettim ve tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Senin bu konudaki düşüncelerin varsa yorumlara yazabilirsin ve bu kanalda bu şekilde videolar yapmaya devam ediyorum. Topluluk olarak birlikte gelişmek istiyoruz. O yüzden sen de abone olarak ücretsiz bir şekilde aramıza katılabilirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.